Şimdi tabii bu çok önemli bir gelişme.
Karşılığı değil.
Tabii diğer yandan da e, Suriye'deki gelişmeler de var. E, Rusya yani Suriye düş, düştüğünü kabul etseydik, yani ki öyle olmadı, öyle olmaması da gerekiyordu. Suriye halkı, yani Suriye e, e, Esad mücadele etti ve o savaşı kazandı. Artık programlarımızda artık bunu konuşmuyoruz bile. E, ama gelinen nokta itibariyle ekonomik bir ambargo süreci yaşıyor. Ama orada Rusya'nın da e, büyük bir katkısı olduğu da kesin. İran'ın katkısı olduğu kesin Suriye'de.
Evet.
E, böyle de bir süreç işle, işliyor. E, Suriye'de bitseydi o Arap Baharı bilmem ne hikayesiyle düşün, İran'a yanaşacaktı. Daha sonra Türkiye diye artık konuşulup duruyor. Açık açık ortada bu program planlı, programlı bir şeydi. E, tabii doğal ama aslında böyle bir, keşke senin de benim de istediğim gibi barış dolu, özgürlük dolu bir dünyada yaşasaydık yani. Ama yani gerçekleri de görmemiz gerekiyor. Öyle olmuyor mu? Yani öyle demek gerekmiyor mu bilmiyorum.
Çok doğru, çok doğru. Ee, yani e, bu maalesef yani bizim bizim bu e, coğrafyamızın böyle bir kaderi var. Yani biz kendimiz sürekli geri kalmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sonra da birileri gelip dışarıdan müdahale ediyorlar. Kendi çıkarları için müdahale ediyorlar. Bizim halklarımızın lehine değil. Yani bizi düşündükleri için değil, kendi çıkarları için müdahale ediyorlar. Ama bunu sanki bizim e, iyiliğimiz için yapıyorlarmış gibi böyle bir örtü altında yaptıkları için de biz de mesela bu emperyalist e, savaşın taktiklerini anlayamayanlar e, bu türden işte Batı müdahalelerine ya da Batı yardakçılığına e, ses çıkartmıyorlar. Yani çözümün işte bunlarla olacağını, bunlar bu, bunlar işte yani çözümün hani sermaye ile barışmak içerisinde olacağını düşünüyorlar. Halbuki bizatihi aynı sermayenin kendisi bize bunu dayatıyor. Ya bu tam bir dönüşüm. Tam bir dönüşüm. Ee, hani onlar bize fakirliği dayatıyor, fakirlik bizi onlara muhtaç kılıyor. Ee, onlar tekrar mesela revize ettikleri zaman bize yönelik savaşlarını biz bizi kurtaracaklar zannediyoruz. Halbuki tam tersi. Yani kendi çıkarlarını revize ediyorlar aslında. Ve bu şekilde bir kısır döngü olarak e, devam ediyor. Suriye için de aynı şey geçerli. Diğerleri için de e, aynı şey geçerli recai Aksu. Yani şimdi burada e, son olarak işte şu var. İngiltere e, Ukrayna'ya e, bir tank savar füzeleri gönderdi. Orta menzilli falan filan. Amerika Birleşik Devletleri NATO ülkelerine kendi silahlar, yani Amerikan menşeli silahların e, verilebilmesi için izin çıkarttı. Yani müsaade etti. Bunun yanında tabii İngiltere'nin bir şekilde e, Ukrayna'nın daveti üzerine, şimdi dünkü iddia bu. E, bu teyit edilmiş bir şey değil ama e, iddia, e, bununla ama, ama söylememiz lazım. E, Ukrayna'nın İngiltere'yi resmen ülkesine e, davet edebileceği söyleniyor. Şimdi eğer böyle bir şey olursa bu doğrudan Rusya'nın yanı başındaki bir ülkenin Batı tarafından işgal edilmesi demek. Bu arada dediğim gibi yani ülkenin kendi içerisinde zaten problemler devam ettiği için yani Donbas'la diğer e, Ukrayna'nın diğer bölgeleri arasında e, problem devam etti. Yani daha Ukrayna hükümeti arasında dersen daha doğru tanımlamış olurum. E, bu ciddi bir e, gelişme olabilir. Bir şey daha var. İngiltere, gece yarısı gelen bir haber bu. İngiltere, Rusya'nın kukla bir hükümeti iş başına geçirmek üzere e, çalıştığını e, iddia etti. Ve burada İngiltere'nin böyle bir açıklama yapmış olması e, ilginç. Yani tam da İngiltere'nin, yani tam da Ukrayna'nın İngiltere'yi davet edeceğinin söylendiği sıralarda e, bunun e, açıklamanın yapılmış olması, İngiltere tarafından yapılmış olması ilginç. Ha, İngiltere bu sefer demek ki ne yapıyor? Kendisine bir e, bahane yaratmaya çalışıyor. Bir, bir sebep bulması gerekiyor İngiltere'nin hani şey yapması için, Ukrayna'ya gelmesi için. Ha, gelirse dediğim gibi bunun ciddi sonuçları olabilir. Çünkü Rusya'da e, Ukrayna sınırına çok ciddi bir e, yığınak yapmış durumda, konuşlanma e, yapmış durumda. E, bakalım mesele nereye gidecek? Yani
Bana A B D'nin de Ukrayna'ya bu askeri yardım yapmış ve medyada düştü. doksan ton askeri malzeme taşıyan bir nakliye uçağı Kiev'e inmiş örnek yani. Demek ki yani
evet, evet. Yani e, Amerikan Büyükelçiliği e, Amerikalıların bir iki gün içerisinde, ki dünkü haberdi, bugün muhtemelen tamamlanmış olması lazım, e, tahliye edilmesi kararını çıkarttı. E, Rusya zaten Büyükelçiliğini daha önceden tahliye etmişti bundan bir süre önce. Yani herkes şu anda sanki bir e, tetik çekilecekmiş gibi hareket ediyor. Ama dediğim gibi yani bu türden e, krizler kolay değil. E, çözülmesi de elbette kolay değil. Ama nihayetinde e, akıl galip gelir, belki e, çözerler. Eğer çözmezlerse e, durum çünkü çok fena. Yani bu sadece Ukrayna ile ilgili olarak söylemiyorum bunu.
Türkiye'yi de etkileyebileceği çok geniş bir
Kesinlikle Türkiye'nin tercih yapması gerekecek. Türkiye şimdi e, bir NATO ülkesi. Yarın e, örneğin herhangi bir savaş, bir çatışma durumunda e, Türkiye'nin kendi topraklarını kullandırmama gibi bir lüksü yok. Ama bunun yanında e, bugüne kadar Erdoğan'la Putin arasında, Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilere baktığımız zaman hep hani şey diyorduk ya, Türkiye işte eksen kayması içerisinde e, deniliyordu ya. Türkiye eksen kayması içerisinde falan değil. Türkiye sadece bugünlerde, daha doğrusu bu hükümet döneminde e, Batı'dan istediklerini alamadığı için tam olarak Doğu kartını oynamaya çalıştı. Ama kesinlikle NATO'dan e, çıkma gibi, Amer- herhangi bir Amerikan üssünü kapatma gibi. Yani işte Amerika S D G'ye silah veriyor sürekli, P Y D'ye sürekli silah veriyor. Sürekli. Ve Türkiye sürekli bundan şikayetçi. Bugüne kadar Türkiye'nin mesela somut bir adımını gördük mü şeyle, İncirlik'le ilgili olarak mesela? Yok.
Hiç hiçbir şekilde.
Hayır, yapmadılar bunu. Yani bunu Türkiye daha zayıf olduğu zamanlarda yaptı. Şimdi Türkiye'nin çok daha güçlü olduğu söylenmiyor mu? Söyleniyor. Yani herkes bizi kıskanıyor, herkes bizi işte biz dünya e, aktörüyüz vesaire, dünya çapında. Tamam, bu kısmen doğru. Yani Türkiye büyüyor gerçekten. Ama e, eskisine göre daha güçlüyken niye o zaman şimdi mesela e, NATO'ya karşı kapatıyorum kardeşim ben İncirlik üssünü diyemiyoruz? Demedim.
İHA'lar satılıyor, İHA'lar satılıyor vesaire vesaire, yani ilginç
Tabii ki alınır, alacağız S dört yüzleri. Her şeye rağmen alacağız. Aldık da ne oldu?
duruyor.
Ne oldu? Yani ben de geçen gün kendime bisiklet aldım bir tane. İki ay önce. Bilmiyorum. E tamam niye? Yani buna benzer bu. Ne oldu?
Yani evet, çok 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 somut bir e, durum.
E,
Yani aldın, orada duruyor ve hiçbir şekilde
burada Türkiye'nin, tabii Türkiye burada ne yapmış oluyor? Türkiye burada aslında eksen falan değiştirmiş değil. Türkiye'de sermaye eksen değiştirdi mi? Türkiye'nin sermayesi tamamen ve tamamen hücrelerine kadar e, Batı sermayesiyle birlikte hareket eder. Türkiye'de var mı mesela e, Doğu'yla hareket eden bir sermaye? Yok. Var mı Allah aşkına yani? Çin'le hareket eden var mı? İran'la hareket eden var mı? İran'la hareket edeni zaten dinsel olarak da kabul etmiyor. Mümkün değil böyle bir şey. Rusya ile hareket edeni var mı? Yok. Rusya ile bizim e, gaz ilişkimiz var. Rusya bize gaz satıyor. Rusya aynı zamanda e, bir e, geçiş ülkesi olarak gaz hatlarını bizim ülkemizden geçirecek. Yani Rusya ile böyle bir işbirliğimiz var. Ha biz buna karşılık Rus kızlar çok güzel, Antalya çok güzel, tamam iki güzel bir araya geliyor. Başka ne var?
Şey var, e, işte Akkuyu Nükleer Santrali var. Bunun dışında bizim örneğin e, kapital sahibi e, olanların, yani e, serbest teşebbüsün de Rusya ile bir işbirliği var mı? Yok. Müteahhitlerimiz var. Gidip inşaat inşaat yapıyorlar artık. Onun dışında bir şeyimiz yok bizim. Ama bizim bütün ihracatımız Almanya'ya, işte Fransa'ya, İtalya'ya, İngiltere'ye vesaire. Yani Avrupa Birliği'ne. Dolayısıyla bizim bütün e, bağlılığımız da Avrupa Birliği'ne. Yani Batı sermayesine. E şimdi sermaye Batı, ordu Batı. Doğaldır bu arada. Yani bu böyle bir karar var. Batı. İşte ne bileyim e, sizin siyasetiniz herhangi bir şekilde Batı'ya hizmet eden bir siyaset. E, dolayısıyla eksen değişiklik. Yok, öyle değil. Şimdi esas mesela yarın e, mesela Putin bugüne kadar ciddi bir biçimde Erdoğan'a e, Suriye'de aslında tolerans tanıdı. Gerçekten. Yani bütün bu İdlib meselesinde, diğer meselelerde e, şey tanıdı tolerans. Ama yarın mesela Ukrayna meselesi biraz daha derinleşirse Türkiye nerede yer alacak? Bu yüzden işte dikkat edecek olursak e, hükümetten yapılan açıklamalarda net bir biçimde Ukrayna ile ilgili bir tavır ortaya konmuyor. Sadece yani tabii barış yoluyla halledilmesi gerekiyor. İyi, bunu ben de söylüyorum. Ben de söylüyorum bunu. Sen de söyle Recai Aksu. Belki kabul ederler.
Ne, nereye?